Açık Üniversite'nin değerli katılımcıları merhaba. Ee, yeni bir videoda karşınızdayım. Ee, ölü kedi taklidi yapan çok ıssız adamları fark etme kılavuzu yirmi bir adımda. Ee, videomuzun adı bu. Ee, bu videoyu on dakika ile sınırlandıracağım. Ee, pek çok nedenle. Ee, sanırım yirmi bir maddenin hepsini anlatamayacağım. O yüzden ilk on madde bittiğinde arkası yarın diyeceğim ve e, ikinci videoda kalanını anlatacağım. Şimdiden bu bilgiyi vereyim. Ee, evet, e, size e, bu videoda anlatacağım e, erkek tipi ıssız adamın bir üst sürümü, yani bir üst modeli. E, e, ne, ne tip stratejiler kullanarak e, ilişkileri e, toksik hale getiriyor, bundan bahsedeceğim. Şimdi hemen başlıyoruz. E, ilk strateji. E, bu kişinin hayatınıza girme biçimi çoğunlukla doğal görünür. E, ya markette çarpışırsınız, ya üzerinize yanlışlıkla kahve dökülür, ya spor yaptığınız salonda ayağınıza basar. Yani tamamen e, tesadüfmüş gibi bir izlenim vererek sizle tanışır. İkinci strateji, tanışır tanışmaz size az ya da çok bir sunumda bulunur. Yani bu sunum derken bir hoşluk, bir jestten bahsediyoruz. İşte örnek verelim, Starbucks'ta kahve kuyruğundasınız. Bu kişi size en hoş haliyle, en karizmatik tavrıyla sırasını veriyor. Gelelim üçüncü stratejiye. Mutlaka kendisinin önemli biri olduğunu size hissettirmek için bir telefon konuşmasına sizi tanık ediyor. Ve siz bu telefon konuşması sırasında bu kişinin işte e, yüksek mevkide bir üst çalışan olduğunu, e, çok e, sorumluluk sahibi biri, ciddi birisi, cool birisi olduğunu e, duyuyorsunuz, işitiyorsunuz ve size e, çizmek istediği izlenimin ipuçlarını bu telefon konuşmasında veriyor. E, dördüncü strateji, e, tahmin ettiğiniz gibi bu tip erkekler çoğunlukla karizmatik, e, karizmatik oluyorlar. Yüz güzelliği, ses güzelliği, etkili konuşma, sevimlilik, şık giyinme tarzı gibi olumlu özelliklere sahipler. E, bu özelliklerden en az bir tanesine mutlaka sahipler ve en etkili olanını sıkça sizi etkilemek için kullanıyorlar. E, beşinci strateji bir dönüm noktası. E, çünkü artık bu kişiyle siz tanıştınız, onunla ilgili bir olumlu izleniminiz var. E, bu erkek sizde oluşturduğu bu izlenimden emin olunca ne yapıyor? Hemen bir zamansal mesafe koyuyor size. Bu bir geri çekilme stratejisi ve böylece siz ne yapıyorsunuz? Altıncı stratejide siz ona yanıt veriyorsunuz. Bu mesafeyi kısaltmak için siz arıyorsunuz, siz bu boşlukları dolduruyorsunuz ve karşı taraf bir ölü kedi stratejisiyle sizin sizi neden aramadığına dair hiçbir şey söylemiyor. Onun yerine bir takım bahaneler öne sürüyor. İşte tamirat vardı, şofbenim bozuldu gibi. Ee, ve yedinci stratejiye gelelim. Ee, sizi arama e, günü çoğunlukla deadline'e kalıyor. Yani makul sürenin en son sınırında sizi arıyor. Ve yine e, bunun içinde herhangi bir e, özür dilemek gibi bir davranışı olmuyor. E, sekizinci maddeye gelelim. E, kısa bir süre sonra bu kişi e, başta sizi memnun eden tutumlarını kademeli olarak azaltmaya başlıyor. E, ve örnek olarak işte telefon konuşmalarının içeriğinin daha sıkıcı, daha gündelik hale gelmesi, e, aralarının açılması, e, sürelerinin kısalması gibi e, bir takım e, azalmaları, ilgi azalmalarını siz fark ediyorsunuz. E, dokuzuncu maddeye, e, pardon, evet, e, sekizinci madde sonunda e, siz şunu algılıyorsunuz. En önemli kısmı bu. E, siz farkında olmadan iletişimin sürekliliğini sağlama sorumluluğu sizin oluyor. En önemli nokta bu. Siz çaba harcıyorsunuz. Karşı taraf ölü kedi gibi yatıp sizden gelecek özverilere, hoşluklara zahmetsizce sahip çıkıyor. Dokuzuncu strateji e, mekansal mesafe koyma, yani bir görünüp bir kaybolma stratejisi. E, bu kişiyle siz gerçekten tesadüfen karşılaşırsanız da yine en karizmatik haliyle sizi selamlıyor, göz teması kuruyor, bir iki cümle kuruyor ve hemen oradan kaçıveriyor. Onuncu stratejiye geldik. E, sizi bütün bu stratejileri uygulayarak beklentisizliğe alıştırmaya çalışıyor. En önemli noktalardan biri bu. Bu kişi